DayfunLast. Evet sevgili dostlar, bugün takipçimin bana özel yaptığı DayfunLast isimli bu oyunu oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Böyle ilk defa bir bana yapılan bir oyun oluyor. Bana özel bir oyun oluyor. Bunu sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Ana müzik zaten Outlast oyunundaki müzikle aynı yani. Font da DayfunLast bayağı güzel duruyor. Şurada da deli var galiba. O Outlast 1'deki delilerden bir tanesi. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Beğenilerinizi bu videoya bekliyorum. Bir kişi yapmış oyunu sadece arkadaşlar. O yüzden bir kişi yaptığı için ona göre de yorumlarımızı belirtiriz zaten. Zaten çok büyük bütçeli bir şey de değil yani. Evet abi, o zaman oyna diyorum. Normal insane zorluk derecesi var burada. <laughs> İlk defa gireceğim. Normal diyelim. Ne değişecek bilmiyorum. Ne oluyor la? Bir anda uyandık. O ne lan? Sağ üstte sayaç var. Oha, direkt speedrun sayıcı koymuşlar. <laughs> Evet, bu oyuna da speedrun yapıyoruz o zaman arkadaşlar direkt. Notu oku. 187 numaralı denek için gerekli işlemlerin hepsinin tamamlandı. Belgeler doktorun odasına bekleniyor. Böyle falan kağıtlar vesaire var. Ulan güzel duruyor ha. Yani çok iyi, görsellik çok iyi olmasa da yani. Bayağı şu an animasyonlar var mı? Bayağı var lan. Güzel. Bildim Miles şu an abi. <laughs> Miles'ı kontrol ediyoruz. Koşma falan okey. Şöyle biz höle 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 höle. <laughs> Bu ne abi? Peki çıkıyorum o zaman. Aç kapat. Aç bakalım. Bu arada oyunla ilgili bana söylenen şey şu. Etrafı iyice bak. Easter egg'ler falan varmış. Gizli böyle şeyler varmış. Bu kapı açılmıyor galiba. Göndermeler falan var. Benle ilgili bir şey çıkacağını düşünüyorum. O ne lan? Chris Walker mı o? Abi Chris Walker var. Peki. Tamam abi. Aç abi. Kamera falan var. Oo. Hadi bakayım. <laughs> Şaka maka tatlı duruyor ha. Fena değil. Fena değil. Tek kişi böyle bir hani öylesine yapılmış bir oyun olduğunu düşünüyorum tabii ki de. Oo, nereye geldim lan? Bu ne? Tamam. Burada anahtar mı var? Peki. Alamıyorum anahtarı. Lan. <laughs> Dur bir dakika, şöyle zıplayayım. F'ye mi basmam lazım? Yok, alamıyorum anahtarı. Yok, olmuyor. Anahtarı alamıyoruz kral. Anahtarı alamıyoruz. Tamam. Niye ben yavaşladım? Ne oluyor oğlum? <laughs> DayfunLast kafayı yedi. Neyse. Şuradan gireyim. Burası neresi? Bir jumpscare bekliyorum abi. Etraf çok sessiz çünkü. Tuvalet. Mantıklı. Burada da yok. Carl Hennis Asylum. Peki. Bu nasıl bir asylum bilmiyorum. <laughs> Okey. Deliler Hastanesi'ndeyiz yine. Klasik. Aha, not buldum. Geçenlerde Tayfun Erkan TV izlerken bina... <laughs> Bu ne? Binanın önünde bir gazeteci gördüm ve bayıltıp morga attım. Kamerasını da kırdım. Richard Trager diyor abi. <laughs> Ay Allah'ım ya. Morga attım, kamerasını kırdım demiş abi. Oy, Trager bizi bekliyor o zaman. Tayfun Erkan TV izliyormuş bu bilgisayarda. Ama bilgisayarın fişi yok. Olsun. Olsun abi. Haritamız var. Bir şey yok. <laughs> Güzelmiş bu. Hoşuma gitti. Burada ne var? Burada bir şey yapamıyoruz. Televizyonlar falan var. Şöyle etrafı da bakalım böyle iyice bir benle ilgili bir gönderme kesin vardı yani bundan fazlasıyla. Chris Jericho Fandango mu? WrestleMania mı? Hayda, şaka mı? <laughs> Şaka mı bu? Bayağı professional wrestling gibi bir şey oldu şu an. <laughs> Çok iyi. Çok çok eğleniyorum şu an. Bardak var. Bu benim abi. Evet, bu benim. Yeşil ekran, <laughs> yeşil ekranlı ben. Bu benim yeşil ekranlı ben arkadaşlar. Güzel göndermeler. <laughs> Güzel göndermeler. Bu ne? Sürekli izlendiğimi hissediyorum. Belki de burada yalnız değilim. Ha, tehlikeli şeyler oluyor. Ha, bu anahtarı bul kaç diyor arkadaşlar. Anladım. Şimdi ha, bizim ana kapıya gidip şey yapmamız lazımmış. Anahtarları bulmamız lazımmış. Tamam. Tamam abi, çözdüm. Yani keşke oyunun başında <laughs> onu söyleseydin kral ama görevi önce en baştan verirsin. Ondan sonra 8 tane anahtarı toplarsın. Öyle hani, çünkü yaparsan oyuncunun motivasyonunu da bozarsın. Evet, neyse. Şimdi anahtarı bulacağız arkadaşlar. 8 tane anahtar bulacağız. Daha doğrusu birçoğunu buldum ama alamadım. Şimdi alacağım muhtemelen. Evet, burada bir tanesini buldum. Bu bir. Şimdi anahtar buldukça başıma bir şey gelecek diye düşünüyorum. Ne oluyor lan? Evet, dedim ben size. Dedim ben size. Buradan devam. Buradan devam. Şöyle gidelim. Buraya bakmıştık zaten, okumuştuk. Şu taraflara gideceğiz. Bir de şu taraflara gidelim. Şöyle bir bunny yapalım abi. Şuraya girebiliyor muyum? Giremiyorum. Oraya niye giremiyorum bilmiyorum. Tamam, buradan gidelim. Burada vardı. Alıyorum hocam. Bayağı osurdu abi. Peki. Dayfunlast'ta da olmayacak şeyler arkadaşlar bunlar. Yani hani bir tık ayıp oldu. <laughs> Bir tık ayıp oldu gibi bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Şurada vardı. Dur dur, sıkıştım. Bir dakika. Buradakini al.
Buradan bir ses çıkmadı. Bir şey olmadı yani. Burada var, deli var. Burada delilerin ortasından gideceğim. Ana! Lan koşuyor! Oo! Oo! Kovalamaca. Hayalet. Hayalet. Hayalet, o kapı nasıl açıldı? Hayaletler de bastı. Dayfunlast'ta hayaletler var. Dayfunlast'ta hayaletler var. Gelme. Dayfunlast'ta hayaletler var. Konuşamıyorum. Sakin. Dayfunlast'tan korkan Tayfun Erkan <laughs> olur gibi. Aşağı iniyorum. Trigger mı? Trigger da geldi. Trigger da geldi. Ne oluyor oğlum? Ortam bir anda şenlendi. Oh, zıplayabilir miyim? İşte. Ne oluyor? Ha, ölmedim. Tamam tamam, ölmedim. Anahtar. Tamam. 5 5 5 5 5 5. Tamam. Güzel. Arkam koşarken arkama bakabiliyor muyum? Hayır. Şöyle sorunlu gibi gidiyorum. Tamam. Tamam, güzel. Bir tane daha buldum. 6. Ne oldu anlamadım, olsun. Sıkıntı yok. 2 tane kaldı. 2 tane kaldı. Nerede kim bilir? Nerede bunlar kim bilir? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum abi. 14 dakika geçmiş oyunda. Bayağı speedrun yaptım. Ah! Ah! Dayfunlast'tan korkuyorum. Dayfunlast'tan korkuyorum. Burası değil. Nerede o? Nerede o? Where is the goddamn key? Koş. Çabuk. Çabuk. Çabuk, buradan almıştım zaten, evet. Nerede oğlum o ikincisi? Oğlum aynı yerlere girip duruyorum ya. Vallahi billahi delireceğim ha. Dur. Burada olabilir mi? Buradan almış mıydım hatırlamıyorum. Almıştım evet. Ah! Çok güzel zarar verdin. Kıpkırmızı oldum şu an. Çok güzel zarar verdin. Kıpkırmızı oldum şu an. Oğlum yok anahtar anahtar burada ya. Tamam, şuradan gidiyorum. Hadi. Hadi oğlum yaparsın. Şurada bir yerde olmalı. Oh! Lan buradaymış. Tamam, buldum buldum. Buldum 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 buldum. Ana kapıdan kaçıyorum. Ana kapıdan kaçıyorum. Ana kapıdan. Chris Walker geldi. Bu ne lan, 10 metre. Çabuk. Bodrum'da elektriği mi açayım? Ne? Lan ne bodrumu oğlum? Oğlum ne bodrumu? İniyorum tamam. Nerede? Nerede oğlum? Açılmıyor. Kim bilir nerede anasını satayım? Bizim başladığımız yerde mi acaba?
Lan nasıl açacağım? Bu mu lan? Ha tamam, buymuş lan, buymuş, tamam. Buldum buldum. Buldum buldum buldum. Koş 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 koş. Elektrikleri açtık, koş. Gidiyoruz. Ve geldi dayı da. Aradan giriyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Lan böyle bir de bir şey mi var? Lan bu ne? Bir de basılı tutmam lazım. Yok artık ya. O zaman abi şöyle yeteneklerimi kullanacağım. Bunny yeteneklerimi. Çabuk. Ölme, ölme, ölme. Görmüyorum şu an. Basılı tutuyorum. Hadi. Hı? Kaçtın şimdilik. Evet arkadaşlar. Bay Çiğ'nin yaptığı bu oyun. Kendisine teşekkür ediyorum. Altta yorumlar kısmında değil, açıklama kısmında linkini bırakacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Yani tek başına yapmasına rağmen gayet güzel. Bana özel böyle bir oyun yapmış. Çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Ben bayağı bir eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Abone olmalısınız. Aboneliklerinizi de bekliyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.